Gerçekten abartmıyorum. Muhtemelen dünyanın en gürültülü mahallelerinden birinde oturuyorumdur. Gündüz kaydetmeye çalışsam overlockçu geçiyor, sarımsakçı, soğancı, patatesçi geçiyor evin önünden. Akşam kaydetsem sokakta insanlar oturuyor. Gece kaydetsem bir yerlerden ses geliyor. Artık umarım çok gelmez, <laughs> rahatsız etmez sizi ama yapabilecek bir şeyim yok. Yani bazen mesela online görüşmeler yaparken birdenbire evin önünde düğün falan başlıyor. Gerçekten yapabilecek bir şeyim yok. Bu nedenle mikrofonu ağzıma mümkün olduğunca yakın tutmaya çalışacağım. Umarım çok rahatsız edici sesler gelmez dışarıdan ama biraz gürültü var. Neyse, girişi daha fazla uzatmayayım. Bugün sizinle meslekler hakkında konuşacağız. Bence çok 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 önemli bir konu. Sınava hazırlandığım sene, bak duyuyorsunuz değil mi sesi? Sınava hazırlandığım sene benim en çok kafamı karıştıran konulardan biri. Hatta şunu biraz ortadan başlamış olacağım konuya ama şunu çok iyi hatırlıyorum. Bir kere bizim eve bir misafir gelmişti akşam yemeğine. Ve böyle ailecek masadayız, yemek yiyoruz ve işte misafir de oturuyor. Şey diye sormuştum adama, sizce psikoloji mi seçeyim, hukuk mu seçeyim? Siz benim yerimde olsanız ne seçerdiniz diye. Yani o kadar böyle çaresizdim ve hiç kimse bana yol göstermiyordu ki zaten ne kadar yol göstermeli onu da konuşuyor olacağız ilerleyen dakikalarda. Ama bu derece kararsızdım. Yine çok benzer şeyleri stajdayken mesela yaşadığımı hatırlıyorum. O dönemlerde psikolojinin hangi alt dalına yönelmeliyim diye çok ikilemler yaşıyordum. Bundan dolayı karşıma çıkan insana sen olsan endüstri mi seçerdin, klinik mi seçerdin, şunu mu seçerdin, bunu mu seçerdin diye sürekli böyle fikir soruyordum. Gerçekten zor bir durum yani, çaresiz bir durum. Bir taraftan aslında şöyle güzel bir şey. Nasıl güzel bir şey? Seçim yapma şansının olması bence her zaman güzel ve avantajlı bir şey insan için. Hele ki meslek seçimi gibi önemli bir konuda ve bir çırpıda hemen hayatınızı etkileyip etkisi geçmeyecek olan bir konuda. Yani muhtemelen uzun dönemler yapmayı umduğunuz ya da yapacağınız belki bir iş seçiyorsunuz sonuçta. Bu nedenle biraz araştırılması üzerine düşünülmesi kesinlikle gerekiyor. Bunu hak eden bir konu. Ama bir taraftan da çok sıkıntılı bir süreç. Yani ben sınava hazırlanırken şey dediğimi çok iyi hatırlıyorum kendi kendime. Ya ne istediğime tam olarak bir karar versem sonra vallahi çalışacağım. Hani oturacağım, deli gibi çalışacağım. Mesela o karar aşaması dediğimi hatırlıyorum mesela. Özellikle de ilk başlarda. Ama sonra yavaş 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 tabii ki de artık netleşiyor, belirginleşmeye başlıyor bir şeyler. Bunları da zaten konuşuyor olacağız. Şimdi bazı insanlar vardır ya böyle 5 yaşında ne yapmak istediğine karar verir ve sonra aradan işte yıllar geçer, tekrar karşılaştığınızda bir bakarsınız o mesleği yapmış gerçekten de. İşte o bölümü kazanmış, üniversiteyi okumuş ve bayağı 5 yaşından beri hedeflediği, istediği noktada. Ben hiçbir zaman öyle bir insan olmadım. Şimdi bir markete gidelim, rastgele önümüze çıkan ilk markete girelim. Bir çikolata bile seçecek olsam gerçekten abartmıyorum. 15-20 dakika beklerim, araştırırım, arkalarını okurum falan. Öyle bir çırpıda karar verebilen bir insan değilim.
Çok fazla önemli konularda risk almayı tercih eden bir insan değilim, seven bir insan değilim. Bu nedenle meslek seçimi gibi bir tık daha ciddi ve önemli ve uzun dönemleri kapsayabilecek olan konularda evet ben de pek çok insan gibi olduğumu tahmin ediyorum. Biraz durup düşünmeyi tercih ederim yani bu konularda. Kesinlikle bence üzerine kafa yorularak karar verilmeli böyle konulara. Şimdi ben kendi hikayemi şöyle bir göz önünde bulunduracağım. Sizinle zaten paylaştığım her şeyin, podcastlar, videolar, blog yazıları vesaire %90'ında hep kendimden yola çıkarak bir şeyler anlatıyorum. Bu nedenle yine kendi hikayemi göz önünde bulunduracağım. Benim aslında biraz daha meslek ve bölüm seçimi süreçlerim 10. sınıfa dayanıyor. Ben lisedeyken bölüm seçimi, alan seçimi daha doğrusu 10. sınıfta yapılıyordu. Yani 9. sınıfı ortak okuyorduk ve sonrasında 10. sınıfa başladığımızda sayısal, eşit ağırlık, sözel dil bir alan seçmemiz gerekiyordu. Şimdi artık 11'de seçiliyor. Ve ben 10. sınıfta pek çok öğrenci gibi sayısal seçtim. Çünkü ne yapmak istediğimi bilmiyordum. Aklımda birkaç bölüm vardı. Fizyoterapistlik bir ara diyordum. Fizik tedavi rehabilitasyon bir ara, tıp belki olabilir diye düşünüyordum. Yani bilmiyorum, ikisi de sağlık alanı, hiç de bana göre alanlar değil. Ama biraz işte çevrenin etkisi vesaire bu bölümler aklımda olan bölümlerdi. Ve sonra dedim ki çok risk almayayım, ben sayısala geçeyim. Ondan sonra sayısalda 10. sınıfı okudum. Hayatımın en zor senelerinden biriydi. Çünkü çok mutsuzdum. Çünkü bana motivasyon verebilecek ve devamlılığı sağlayabilecek hiçbir enerjim ve gücüm yoktu. Çünkü ne yapmak istediğimi bilmiyordum. Yani sayısalda belki bir meslek hedefim olsaydı ve oradan ilerlemeye karar versem bir şekilde devam edebilirdim. Ama gerçekten 10. sınıf en keyifsiz olduğum senelerden biriydi diyebilirim. Bu hikayeyi size daha önce muhtemelen anlatmışımdır. Daha önce çok anlattığım bir hikaye çünkü çeşitli yerlerde ama anlatmadıysam anlatmış olayım. 10. sınıfta bir kere en önde oturuyorum. Hocanın hemen ön tarafındaki masada. Arkamda da iki tane arkadaşım oturuyor işte. Sınıfta böyle sayısalı iyi olan iki çocuk. Benim yanımda da işte bir sıra arkadaşım oturuyor. Arka arkaya iki derste yazılarımız açıklandı. Birinci derste, yani birinci açıklanan yazılımız zannediyorum fizik yazılısıydı. Arkasından işte bir sonraki derste de edebiyat yazılımız açıklandı. Ve ben fizikten çok düşük bir not almıştım. 50'lerde falan bir nottu yani. Şu an tabii ki tam olarak hatırlamıyorum ama 50'lerde falan bir not olması lazım. 50-60 arasında. Ondan sonra bizim okul da bayağı böyle çalışkan öğrencilerin fazla olduğu bir okuldu. Herkesin notları iyi falan işte. Bir de zaten sayısal sınıf. Herkes aşırı derecede hırslı. Ondan sonra sınav açıklandı falan. Benim moralim çok bozuk. Fizik dersiyle hiçbir zaman yıldızım barışmamıştı zaten lisedeyken. Çünkü mantığını bir türlü kavrayamadım derslerden biriydi. Sonrasında bir ders geçti aradan. Edebiyat okundu. Edebiyat yazılısı ve edebiyattan 100 almıştım. Ve edebiyattan 100'ü değil sayısal sınıf tüm 10. sınıflar içinde eşit ağırlıktan bile hiç kimse almamıştı. Yani bir tek 100 alan bendim. Gerçekten zor bir sınavdı çünkü. Edebiyat hocamız da zorlayan bir hocaydı.
Sonra edebiyattan 100 aldım işte. Bir ders önce fizik okunmuş. Ondan 50'lerde bir şey almışım. Hiç memnun değilim. Böyle sıra arkadaşımla oturuyoruz. Arkamda oturan iki arkadaşım. İkisiyle de şu anda hiçbir şekilde iletişimim yok bu arada. Ama aslında hayatımı değiştiren bir konuşmaya şahit olmama sebep oldular. Haberleri bile yok bundan. Kendi aralarında konuşuyorlar böyle fısır fısır ama ben duyuyorum. Biri diğerine şey diyordu. İşte Nisa'nın fizik notunu gördün değil mi, ne kadar düşüktü falan. Sonra şey dediler ama edebiyattan 100 aldı. Aslında bu kız eşit ağırlığa geçse derece yapar diye böyle bir buna benzer bir muhabbet geçti aralarında. Sonra ben bunu duydum. O zamana kadar hiç aklımda yok ama eşit ağırlığa geçmekte, eşit ağırlıkla ilgili bir bölümde, bir meslekte hiçbir şekilde hiçbir fikrim yok. Sonra ben bunu duydum ve böyle bir aydınlanma yaşadım. Aradan yıllar geçmiş olmasına rağmen şu anda o kadar iyi hatırlıyorum ki o günü. Ben bu konuşmayı duydum, arkasından zil çaldı. Sıra arkadaşımla beraber bahçeye çıktık. Ona dedim ki ben eşit ağırlığa geçeceğim. Sonra çok şaşırdı falan çünkü daha önce hiç böyle bir şey konuşmamışız. Sonra dedim ki böyle böyle ben eşit ağırlığa geçeceğim. Eve geldim, annemlere söyledim. Tam olarak ne tepki verdiler hatırlamıyorum ama şey değillerdi Allah'tan böyle işte hayır sayısalda okuyacaksın. Benim öyle arkadaşlarım da vardı, hani aileleri dünyanın sonuymuş gibi algılayan eşit ağırlık, sayısaldan eşit ağırlığa ya da sözele geçmek. Vardır ya bazı aileler öyle. Hayır eşit ağırlıkta bölüm yok falan bakış açısına sahip olan. Maalesef. İşte bizimkiler öyle değildi ama sonra işte sebebini söyledim falan. Ertesi gün ya da ertesi hafta artık bilmiyorum. Rehber öğretmenin yanına gittim ve dilekçe verdim. Bir dilekçe yazmanız falan gerekiyordu. Sonra ben eşit ağırlığa geçtim. Bu benim şu ana kadarki hayatımda aslında en önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Tabii ki sonrasında üniversitedir, odur budur, farklı kilometre taşları var hayatımda ama bu gerçekten en önemlilerinden biri. Çünkü hep şunu düşünüyorum. Belki mesela o gün o iki yazılı arka arkaya okunmasaydı ben hiçbir zaman eşit ağırlık fikri bile olmayacaktı kafamda. Ya da arkadaşlarımla o hemen arkamda oturan iki kişinin benim hakkımdaki konuşmalarını duymasaydım hiçbir fikrim bile olmayacaktı. Ben de o aydınlanmayı oluşturan oydu yani. Ve benim için bir seçenek olmayacaktı belki. Sonrasında belki psikoloji bölümüyle hiç yolum kesişmeyecekti. Şu an yaptığım işle hiç yolum kesişmeyecekti. Ve bambaşka bir yerde bambaşka bir şey yapıyor olabilirdim şu anda. Gerçi hayatta her şey böyle ama. Yani benim için aslında biraz şu anki bölümüm ve mesleğimi seçmem o güne dayanıyor diyebilirim en temelde. Ama eşit ağırlığa geçtiğimde aslında aklımda psikoloji yoktu. Psikolojiyle ilgili hiçbir şey yoktu. Ben hep işletme, iktisat gibi işte İBF bölümlerine ilgi duyan bir öğrenciydim. Özellikle de eşit ağırlığa geçtikten sonra çok böyle bu ilgimin canlandığını hatırlıyorum. Hatta ilk başta eşit ağırlığa geçme kararı aldığımda işte 11. sınıftan itibaren eşit ağırlık okudum 11 ve 12'de. Her hocama böyle şey diyordum. Ben işletme okuyacağım, ben işletme okuyacağım ve istisnasız hepsi diyordu ki ya saçmalama, işsiz mi kalmak istiyorsun, işte işletme okuyup kim iş bulmuş gibi gibi böyle.
şeyler söylüyorlardı bana. Ondan sonra ama yine de asla vazgeçmiyordum. Hatta böyle test çözerken testlerimin başına falan yazdığımı, kalp içine aldığımı falan hatırlıyorum böyle bölümü. Ondan sonra sınava hazırlanma sürecinde yavaş yavaş araştırıyorum. İşte işletme mezunu bir insan mesela ne yapar, nerelerde çalışır? İnsan kaynaklarını gördüm orada. İnsan kaynakları çok ilgimi çekti. Dedim ki bu galiba benim yapmak istediğim şey. Ondan sonra insan kaynaklarında çalışan profilleri araştırırken endüstriyel psikoloji diye bir şey gördüm. Dedim ki bu neymiş? Endüstriyel psikoloji diye bir şey mi varmış? Ondan sonra psikoloji bölümünü gördüm. Dedim ki psikoloji bölümü demek ki böyle olanakları da var. Sadece bizim bildiğimiz psikolog tanımı değil psikoloji demek. Onu araştırırken vesaire psikoloji yavaş yavaş benim radarıma girdi. Hukukla çok arasında git gel yaşadım. Pek çok eşit ağırlık öğrencisi gibi ama şöyle git gel yaşadım. Yani hukuku da çok istiyorum, psikolojiyi de çok istiyorum gibi bir git gel değil. Hukuk benim aslında hayattaki ilk istediğim alan diyebilirim. Ben çok küçük yaşlarda, yani hatırlayabildiğim en eski meslek avukatlık. Birisi bana küçükken ne olacaksın diye sorduğunda hemen avukat diyordum. Ama böyle tabii ki bir çocukça bir heves yani. Sonrasında biraz daha kendimin farkına vardıkça çok da ilgimi çeken bir alan olmadı. Ama hukuku tabii ki de işte olanakları, iş imkanları vesaire bakımından değerlendirdim. Sonra oradaki, çok kısaca ondan da bahsetmem gerekirse, psikoloji mi hukuk mu yanıtını verdiğim aşamada, çünkü ya İstanbul Üniversitesi Psikoloji bölümünü kazandığımda zaten neredeyse pek çok hukuk fakültesi de geliyordu. Yani o önemli bir karardı aslında benim için. Şuradan yola çıktım aslında. Ben hayatımın adliye koridorlarına mı geçmesini istiyorum, yoksa daha böyle belki işte bir psikoloğun yapacağı bir iş nasıl bir ortamda geçiyorsa, o zamanlar tabii ki net bir fikrim yok şu anki kadar. Buradan yola çıkarak aslında biraz dedim ki sanırım adliyede geçsin istemiyorum hayatım. Daha negatif bir meslek gibi bir algısı vardı bende ki çok önemsiyorum. Şu anda zevk için bir bölüm okuyacak olsam kesinlikle hukuk okurdum. Çok önemli bilgiler olduğunu düşünüyorum çünkü. Ama meslek olarak yapmak ister miydim? O dönemlerde buradan biraz yola çıkmıştım. Bunu söyleyebilirim. Yani özetle aslında benim psikoloji hikayem biraz böyle. Aslında bugün niyetim sadece benim neden psikoloji bölümü seçtiğim ve psikoloji bölümü okuduğumu anlatmak değildi bu podcast'te size. Biraz daha meslek seçimi ve meslek seçimi nasıl yapılmalı? Bence nasıl yapılmalı? Çünkü bunun %100 bir matematiği olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bunlardan bahsetmek istiyordum biraz ve aslında az çok giriş de yapmış olduk. Şimdi meslek seçimiyle ilgili ben henüz hayat tecrübesi çok fazla olan bir insan değilim. Yani bir sürü meslek değiştirmiş, bir sürü farklı ortamda çalışmış. Evet, benim de tecrübelerim oldu ama tabii ki bir 60 yaşında çok farklı sektörlerde, farklı yerlerde çalışmış bir insanı getirseniz şu an sadece oturup dinlemek düşer bana yani. Ama yine de kendi tecrübelerimden hareketle şunu fark ettim ki %100 bir mesleğe ait olmak ya da %100 bir mesleği benimsemek ve ondan başka hiçbir şey yapamamak gibi bir şey bence çok söz konusu değil. Çünkü bir kere şöyle, hepimiz evet her ne kadar meslek seçimi konusunda, diğer pek çok şey konusunda da özgür olduğumuzu düşünsek de ve öyle görünsek de aslında bu sınırlı bir özgürlük. Çünkü şu anda tabii ki artık 2022 yılında teknoloji bu kadar hayatımızın içindeyken hiçbir yerde tanımı olmayan ve insanların hiçbir fikrinin olmadığı işler yapıp para kazanabilir, hayatınızı idame ettirebilirsiniz. Ama pek çoğumuzun hala özellikle de üniversite olarak, yani seçeceğiniz bölümde bir üniversite gerekliliği varsa sınırlı seçebileceğimiz alanlar. Bu nedenle siz aslında kendinize %100 uygun olan ya da %100 siz, yani onun için yaratıldığınızı düşündüğünüz bir mesleği zaten seçme şansınız neredeyse yok gibi bir şey. Biraz kendimizi uydurmamız gerekiyor. Seçseniz bile, örneğin psikoloji seçtiniz. İlgi duyduğunuz kısmıyla psikolojinin alt dalıyla ilgili bir ders almadan mezun bile olabilirsiniz. Yani bu aslında biraz bizim dışımızda, sadece okul ve üniversite çerçevesinde değerlendirecek olursak bizim dışımızda çok fazla faktör var burada. O yüzden %100 doğru mesleği seçmek, %100 ait olduğunuz yeri seçmek diye bir şey olduğunu ben çok düşünmüyorum. Ve de şöyle bir söz var, duymuşsunuzdur muhtemelen. Tam hatırlayamıyorum ama aşağı yukarı şöyle bir sözdü. Şu anda yaptığınız işi yaşlı birine bir çırpıda anlatabiliyorsanız muhtemelen 10 yıl içinde işsiz kalacaksınız gibi bir sözdü. Yani aslında evet, artık öyle bir dönemin içindeyiz ki özellikle de meslekler, işler, para kazanma yolları göz önünde bulundurulduğunda çok enteresan dinamikler var artık işin içinde. Sosyal medya gibi bir şey var mesela artık bir sürü insanın. Sadece influencerlık olarak düşünmeyin bunu. Yani siz herhangi bir iş yapıyor da olabilirsiniz. Diyetisyen, psikolog, doktor, iç mimar, herhangi bir şey de olabilirsiniz ve sosyal medya sizin birinci gelir kaynağınız olabilir. Yani insanlar size oradan ulaşıyor olabilir. Sizden hizmet alan kişiler. Ve çok farklı şekillerde artık para kazanma imkanı doğdu pek çok insana. Bu nedenle aslında zaten ben tek bir atış hakkım var ve 12'den vurmalıyım hedefi gibi bir bakış açısı yanlış bir bakış açısı her şeyden önce. Şu zaman için yanlış bir bakış açısı. Çünkü böyle bir dünyada yaşamıyoruz artık. Her şeyin değiştiği ve bizim de sürekli olarak evrilmemiz, kendimizi adapte etmemiz gereken, unsurların göz önünde bulundurulması gereken bir dünyada yaşıyoruz. Bu nedenle zaten bence hem kendini baskı altında hissetmenize gerek yok ki bu zaten yersiz ve gereksiz adı üzerinde bir baskı olacaktır. Çünkü böyle bir şey yok. Yani ben doğru mesleği seçeceğim, işte bu meslek üniversitelerde var olacak ve ben hayatımın sonuna kadar bunu yapacağım gibi bir şey yanlış. Sizi sonuna kadar götürmeyecek muhtemelen bu bakış açısı. Mesela benim babam 30 senelik, 30 seneden uzun süredir hatta devlet memurluğu yapıyor. Ve yaklaşık 10 yıl kadar önce artık teknolojinin gelmesiyle birlikte babamın yaptığı iş tamamıyla ortadan kalktı. Yani teknolojik bir gelişmeye bağlı olarak pat diye binlerce kişi aslında yaptığı işi artık yapamaz duruma geldi. Tabii ki de memuriyet olduğu için işte hemen başka yerlere vesaire yönlendirildiler memurlar ama özel sektörde çalışsaydı muhtemelen işsiz kalacaktı mesela bu teknolojik gelişmeyle. Mesela bu konulardan konuşunca benim aklıma hep kasiyerlik mesleği geliyor. Nasıl ki işte jet kasa olayı vesaire artık yavaş yavaş hayatımıza girdi. Aslında bu kadar karmaşıklıktan uzak bir sistem bir taraftan da baktığımızda. Bazı meslekler var ki pat diye birdenbire tek bir cihaz bir sürü kişiyi, belki binlerce, on binlerce kişiyi bir saniye içinde işsiz bırakabiliyor. Bu nedenle hep aslında bunu göz önünde bulundurmamız gerek. Bunu %100 kestirmek mümkün mü? Tabii ki de değil. Zaten %100 kestirebilsek hepimiz şu anda çok zengin falan olurduk önden tahmin edebildiğimiz için. Ama en azından belki bunu göz önünde bulundurarak bir akıl yürütme yapmak, tahminde bulunmak ve kararlarımızı ona göre almak meslek seçimi konusunda önemli. Yani eski zihniyetten biraz sıyrılmamız lazım diye düşünüyorum. Çünkü bu bize dezavantaj olarak döner. Yapacağımız şeyi sonsuza kadar, ölene kadar yapacağımızı düşünürsek ve buna göre karar almaya çalışırsak bizim için dezavantajlı bir yaklaşım olur bu. Mesela şöyle bir yerden bence yola çıkılabilir bu konuda. Kendinize ilgi duyduğunuz bir alan seçebilirsiniz. Bir meslek ya da iş demiyorum. Bir alan, mesela bu psikoloji olabilir bazıları için, bazıları için eğitim olabilir, bazıları için sağlık olabilir, bir başkası için moda olabilir gibi. Yani mümkün mertebe geniş ve sizin ilginizi çeken, belki okumaktan, yazmaktan, bir şeyler izlemekten, araştırmaktan keyif aldığınız herhangi bir alan varsa buradan yola çıkabilirsiniz. Sonra bu alandaki insanları inceleyebilirsiniz. Yani bu alanda belki bir sektör, bu sektörde çalışan insanlar şu anda neler yapıyor? Para kazanmak için neler yapıyor? Nasıl maddi kazanç elde ediyorlar? Ve yaptıkları bu iş ya da bu sektör teknolojiyle ne kadar bağlantılı, ne kadar ilişkili bir sektör. Buradan yola çıkılabilir. Mesela aklıma hep şey geliyor. Biz üniversitedeyken hocalarımızın çoğu böyle işte derslerde online terapi lafı geçtiğinde hep online terapi mi? Ya bilmiyorum ya, çok bana mantıklı gelmiyor. İşte yüz yüze olmanın enerjisini vermez gibi şeyleri çok fazla söylüyorlardı. Bir sürü psikolog da söylüyordu ki yanlış da değil bence. Kesinlikle haklılar pek çok konuda. Yüz yüze olmak terapide bambaşka bir dinamik ama pandemi geldi sonra birdenbire ve ne oldu? Her yer online terapistle doldu ve her yer online terapi hizmeti veren uygulamalarla, sitelerle doldu. Ve bu bir seçenekten öyle mi seçsek mi seçmesek miden çıkıp bir zorunluluk haline geldi değil mi? 2 yıl için. Şu anda evet yeniden bir seçenek olarak belki değerlendirilebiliyor ama bir taraftan çok da büyük bir kolaylaştırıcı oldu. Çünkü artık Türkiye'deki bir terapist örneğin Almanya'daki bir danışanı da görebiliyor ya da Amerika'daki bir terapist işte Mısır'dan bir danışan da görebiliyor gibi. Biraz bunu göz önünde bulundurmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Hangi mesleği yaparsak yapalım, hangi alana dahil olursak olalım. Bu acaba teknolojiyle ne kadar ilintili olabilir? Ne kadar bağlantılı olabilir? Bu benim Tercihlerimi ne kadar etkileyebilir ya da etkilemeli? Buradan yola çıkmak belki bir kolaylaştırıcı olabilir. Yani bir şeye kafa yoracaksanız meslek seçimi konusunda bence ilk bu olmalı. Kafa yoracağınız ve üzerine düşüneceğiniz şey. Ben mesela ortaokuldayken okulun kütüphanesinde böyle kalınca bir ansiklopedi bulmuştum. İçinde meslekler vardı. İsmi de meslekler ya da meslekleri tanıyalım gibi bir şeydi. İçinde işte binlerce meslek, böyle astronotluk, işte araba tamirciliği, vinç operatörlüğü, kasiyerlik gibi işte birer paragrafla hepsi tanımlanmış ve minik minik böyle tatlı çizimler koymuşlar o meslekle ilgili. Ama artık böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü meslek dediğimiz şey sadece para kazanma yöntemi olarak değerlendirilecek bir şeyse şu anda zaten insanların en çok, en büyük paraları kazandığı alanlar belki de bundan 3 yıl önce, 5 yıl önce hayatımızda olmayan alanlardı. Ve hala da bunlar sürekli olarak çoğalıyor. Yani böyle bir liste halinde bize sunulmasını çok da beklememeliyiz. Evet, üniversite dediğimiz olay hala bu kadar sınırlı ve bir şekilde çerçevesi belirlenmiş olmak da zorunda. Ama biz kendimizi bununla, bu çerçeveyle sınırlamak zorunda değiliz. Geçenlerde bir yerde okumuştum, LinkedIn'de sanırım. Z kuşağı olarak tabir eden, işte benim de kimilerine göre içine girdiğim, kimilerine göre girmediğim jenerasyon ömrü boyunca ortalama 2-3, kimi yerlere göre 4-5 tane meslek değiştirecek diye. Yani özetle tüm bu anlattıklarımın özeti aslında meslek seçimi evet stresli ama o kadar da bir anda tek bir hakkım var ve mükemmel seçimi yapmalıyım kadar büyütülmemesi gereken bir şey. Çünkü gerçekler öyle değil. Çünkü tek bir hakkımız belki başlangıçta var ama biz bunu daha uzun vadeli ve ileri görüşlü bir şekilde yaparsak bu seçimi, sonrasında o zaten ömrümüz boyunca muhtemelen, ortalama bir ömür sürersek tabii ki, çeşitli şeylere evrilecek muhtemelen. Bunu biz belki isteyerek yapmayacağız ama bunu yapmak durumunda kalacağız. Adapte olmak durumunda kalacağız değişikliklere. Ya mesela bazen şeye bakıyorum. Şu anda örneğin YouTube insanların sınava hazırlandığı bir okul mu desem, dershane mi, bambaşka bir yer oldu değil mi? Yani hani her türlü dersle ilgili her türlü hocaya ulaşabilirsiniz. İşte artık video ders notları vesaire vesaire. Bunu yapan kişiler de öğretmen mesela. Öğretmenlik okuyan kişiler bunu teknolojiyle öyle bir bağdaştırdılar ve öyle yeniliklere imza attılar ki şu anda birdenbire milyonlarca öğrencinin sınava hazırlandığı bir yer haline geldi. Ama o kadar çok da öğretmen var ki mesela üniversiteden sonra direkt kamuda çalışmaya başlamış ve bırakın teknolojiyi takip etmek, bununla ilgili kendine bir şeyler katmak, belki ekstradan mezun olduktan sonra alanıyla ilgili açıp da bir kitap bile okumamış ya da açıp da bir makale bile takip etmemiş o kadar çok kişi olduğuna eminim ki. Öğretmenlik sadece örnek bu arada. Bir sürü farklı meslekte var bu. Yani bu biraz aslında hem ileri görüşlü olmakla hem de kendimizi tanıyarak bunu yapacak enerjiyi ve motivasyonu hangi alanda bulabiliriz? Bunu araştırarak, bunu keşfetmeye çalışarak bulabileceğimiz bir şey bence. Size tabii ki de işsiz kalmamanın garantisini falan veremem. Öyle bir şey yok bende de zaten formül. Keşke olsaydı.
Ama şu ana kadarki kısa <laughs> hayat tecrübeme dayanarak, naçizane birkaç önerim, gözlemlerime dayanarak varsa mesela bunlardan bir tanesi en başta kesinlikle İngilizce. İstisnasız. Hangi alanda, hangi meslekte, hangi sektörde çalışacak olursanız olun, İngilizce size o kadar çok fırsat getirecek ve o kadar çok kapı açacak ki bu gerçekten çok büyük bir olanak, değerlendirilmesi gereken bir olanak ve çok mutluyum artık. Hem çok daha fazla insan bu konuda bilinçli hem de çok daha kolay, çok daha eskisine göre az eforla İngilizce öğrenmek mümkün. Bunu zaten ilerleyen dönemlerde mutlaka konuşmak istiyorum sizinle fırsat bulursak. Ama mesela en önemlilerinden biri bence bu. Bölümünüzü İngilizce okumak da çok güzel ve mantıklı bir adım olacaktır eğer seçeneğiniz varsa. Bir diğeri sürekli zaten bahsettiğim her türlü videoda, podcast'te mümkün olduğunca doğru insanlardan oluşan bir çevreye sahip olmak. Yani bu tabii ki de sen, sen, sen gelin ve benim çevremi oluşturun gibi bir seçim değil. Ama yine de doğru insanlarla tanışırsanız, yolunuz kesişirse o kişilerle bağlantıda olmak, o kişileri hayatınıza bir şekilde dahil etmek, onların fikirlerinden yararlanmak, kendi fikirlerinizi paylaşmak gerçekten hem meslek seçimi için hem de bütün kariyeriniz için size her zaman avantaj sağlayabilecek olan bir şey. Bir diğeri tabii ki de sadece meslek seçimi konusunda değil, hayatın bütününde okuyan, araştıran bir insan olmak ve kendini geliştiren bir insan olmak. İşte az önceki o mezun olduktan sonra kitap kapağı açmayan öğretmen ve işte YouTube'u örneğin bir fırsat olarak görüp orada bambaşka işlere imza atan öğretmen örneği gibi. Kendini geliştiren insan olmak her şekilde size farklı olanaklar sağlayacaktır, maddi manevi. Tecrübe gözüyle bakmak da bence burada hayattaki her şeye, yani bir yerde girip 3 gün çalışmış da olabilirsiniz ya da işte üniversitede bir ders almış olabilirsiniz sırf zevk için ya da sırf mecburiyetten. Ama her şeye tecrübe gözüyle bakmak aslında çok büyük bir avantaj bence. Ve aslında şu anda sizin hobi olarak gördüğünüz bir şey ileride sizin mesleğiniz haline gelebilir. Benim de şu an yaptığım iş aslında bir nevi böyleydi benim için. Ya da sizin hiç tahmin etmediğiniz şeyler size maddi kazanç sağlayabilir ya da manevi kazançlar sağlayabilir. Ya da mesela ben çok fazla gönüllülükle içli dışlı olmuş bir insanım. Videoları takip ediyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Geçmişte yaptığım gönüllülük tecrübelerim o kadar farklı alanlarda, o kadar farklı bana fırsatlar sundu ki bu sadece maddi fırsatlardan bahsetmiyorum. Ama yani tahmin edemeyeceğim kapıları bana açtığı zamanlar oldu. Bu nedenle her şeye insan tecrübe gözüyle bakmalı. Yeni insanlarla tanışmak için bence bir fırsat olarak görmeli. Bunlar benim sadece işte şu ana kadar ki deneyimlerimden elde ettiğim birkaç belki sizinle paylaştığım öneriler olabilir. Eğer dikkate almak isterseniz. Özetle bu şekilde. Çok biliyorum böyle stratejik ve nokta atışı size belki bilgiler, öneriler sunmadım ki podcastlerde zaten bunu çoğu zaman yapmıyorum ama özellikle de kendi psikolojiye yönelme hikayemden biraz yola çıkmak istedim. Umarım yararlı olmuştur.
Bu podcast'i YouTube'dan mı dinliyorsunuz, Spotify'dan mı dinliyorsunuz bilmiyorum ama her nereden dinliyorsanız, beğenirseniz, YouTube'dan dinliyorsanız eğer yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Umarım hepiniz istediğiniz mesleklere yönelme şansına sahip olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.